Herkese yeniden merhabalar. Bugün böyle biraz zor konulardan bahsedelim istiyorum. Ama hepinizin sorduğu sorular bunlar. Özellikle şu soru da çok fazla geliyor. Embriyolarımın gelişimi neden durdu? Şu kadar yumurtam vardı, bu kadarı döllendi ama hiçbiri blastokiste gitmedi. Embriyolar neden durur, neden gelişmez? İşte bu videoda biraz bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi videoda tabii ki bir yayın üzerinden, yine güzel bir yayın okudum ben son dönemde. Bu yayın üzerinden anlatacağım size pek çok şeyi. Bu yayında nelere bakmışlar, neler yapmışlar, bayağı güzel şeylere bakmışlar. dokuz yüz dokuz tane embriyoyu test etmişler. Bunların genetik testlerini yapıyorlar N G S dediğimiz yöntemlerle. Fakat bu embriyoların bazıları blastokist, bazıları ise gelişimi durmuş olan embriyolar. Yani gelişimi durmuş olan embriyolarda anöploidi durumu nedir? Peki blastokistlerde nedir? İşte bunlara bakmışlar. Tabii çalışmanın sonuçlarında e, şunu görüyoruz ki gelişimi durmuş olan embriyolarda yüzde doksan dört oranında anöploidi var. Yani bu ne demek? Embriyoların durmasının başlıca sebeplerinden bir tanesi işte genetik yapıda oluşan ciddi problemler. Peki bu problemler nereden kaynaklanıyor? Yumurta ve spermin kendisinden mi kaynaklanıyor? Yoksa laboratuvar koşulları, işte embriyonun bulunduğu in vitro koşullardan mı acaba kaynaklanıyor? Bu da kafalarda önemli bir soru işareti. O yüzden de bu anöploidilerin kaynağına bakmışlar. Peki buna nasıl bakmışlar? Bu kromozomlarda görülen problemlerden gelen N G S yönteminde sinyaller var. Eğer bu sinyaller yüzde otuzun altında geliyorsa o embriyoyu öploid, yani sağlıklı kabul etmişler. Daha anlaşılır bir dilde söylüyorum. Bu sinyaller otuz ila yetmiş oranında geliyorsa bunu mitoz bölünme kaynaklı, işte embriyonun mozaik olduğunu, mitoz bölünme kaynaklı problemler olduğunu söylüyorlar. Yani laboratuvar koşullarında meydana gelen ilk bölünme, döllenmeden sonraki ilk bölünme ve sonrasında meydana gelen problemlerden kaynaklı olduğunu söylüyorlar. yüzde yetmişin üstünde ise mayoz kaynaklı, yani yumurtanın ya da spermin oluşumu sırasında oluşan bazı problemlerden kaynaklandığını söylüyorlar. Neden yüzde yetmiş mayoz kaynaklı? Çünkü eğer yumurta ya da spermden geliyorsa anöploidi ve bu kromozom fazlalığı ya da eksikliği, bu bütün hücrelerde kendini gösterir. Fakat mitoz kaynaklıysa, yani dölle, yumurta ve spermde bir problem yok, bunlar birleşti, döllendi. Fakat döllenmeden sonraki ilk bölünme itibariyle bir takım problemler gerçekleşiyorsa işte orada sinyal biraz daha az geliyor ve bu embriyolar büyük oranda mozaik oluyorlar. Bu mozaiklik oranları da işte yüksek mozaik oluyor. Çok fazla hücrede görülüyorsa bu error, e, mozaikliği yüksek oluyor. Hatta transfer önerilmiyor. Ama daha az hücrede bu mozaiklik durumu olursa, hatalar olursa bu embriyoların transferi düşünülebiliyor. Çalışmanın başka bir sonucu ise şu: öploid olan, yani genetik bir problem görülmeyen embriyolarda bile yüzde on altı oranında bir e, gelişim durması problemi var. Yani genetik bir problem yoksa da embriyo başka sebeplerle gelişimini durdurabiliyor. Ama bu yüzde on altılık bir oran. Fakat mayotik problemli, yani sperm ya da yumurtadan kaynaklı bir problem olan embriyolarda yüzde otuz altı oranında bir gelişim durması problemi görürken mitotik kaynaklı olanlarda bu çok daha yüksek. yüzde elli beş altmış beş aralığında çıkıyor. Yani şunu düşündürtüyor bu bize: embriyo gelişimini bir noktada durduruyorsa büyük olasılıkla mitoz bölünme esnasında, yani fizyolojik ortamın dışına çıktığında dışarıdaki bölünmeler esnasında olan hatalardan dolayı gelişimini durduruyor. Yani büyük oranda mitotik kaynaklı problemler gelişimi durduruyor. Ve özellikle de döllenme sonrasındaki ilk bölünmenin hataya çok açık olduğunu gösteren çok iyi çalışmalar var. Yani erken bölünme dediğimiz o ilk bölünme, çekirdekler göründükten sonra, döllenmeyi gördükten sonraki ilk bölünme bu tip hatalara çok fazla açık. Burada bir hata varsa zaten bu hata ilerideki bölünmelerde de tekrar edebiliyor. Ama hataya en açık kısmın bu ilk bölünme olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada aslında bize yardımcı olan bazı yöntemler gelişiyor aslında. Özellikle time lapse dediğimiz bu bölünmeleri baştan sona, hatta o çekirdek oluşma e, düzlemini, e, buna göre bölünmelere de bakmışlar çünkü çekirdeğin oluştuğu düzlemi, işte çekirdekçiklerin durduğu bölgeyi bize gösterebilen, aynı zamanda ilk bölünmedeki hataları tespit edebilmemizi sağlayan bu time-lapse yöntemleri aslında bizim için oldukça güzel yöntemler. Embriyolarla ilgili çok detaylı bilgi alabilmemiz açısından. Ne diyordu bu çalışmada? Özellikle ilk bölünmelerdeki anormallikler embriyonun genetik yapısıyla ilgili de bize bazı ipuçları veriyordu. Evet, blastokist blastokist çok istiyoruz, çok konuşuyoruz ama in vitro koşullara maruziyet de bu tarz riskler taşıyor. In vitro koşullarda ne kadar az maruziyet olsa aslında embriyonun sağlığı açısından o kadar önemli. Yani biz embriyoları, implantasyon oranı yüksek olan olduğunu düşündüğümüz embriyoları P G T yapmadan, daha erken dönemlerde seçebilsek belli kriterlere göre çok daha güzel olacak embriyoların sağlığı açısından. Zaten tüm bu yeni teknolojiler de aslında bunu yapmaya çalışıyor. Sonuçta P G T yaptığımızda içeriden hücre alıyoruz. Bu da bir invaziv yöntem. İçeriden aldığımız hücrelerin embriyonun bütün genetik yapısını temsil edip etmediği de hala bir soru işareti. O yüzden genetik tanıyla ilgili soru işaretleri çok fazla. Dolayısıyla embriyoları keşke daha erken dönemde sadece dışarıdan bakarak belli özelliklere göre seçebilsek, anöploidi oranlarını anlayabilsek harika olurdu. Ama maalesef şu an bunu söyleyebilmek için çok çok erken. Evet, zor bir konu. Tüp bebek camiasının çözmek istediği ve üzerine çok fazla durduğu bir konu. Yeni teknolojiler geliyor, solüsyonlara yeni şey, antioksidanlar, işte büyüme faktörleri vesaire bunlar ekleniyor. Ama biz yine de hala yüzde seksenlik, yüzde doksanlık blastokist gelişim oranlarına ulaşamıyoruz. Ama çalışma yine şunu da söylüyor. Kadın yaşı e, mayotik problemlerde de, mitotik kökenli anöploidilerde de yine önemli bir rol oynuyor. Yani yaş ilerledikçe mitotik problem çıkma riski de artıyor. Çünkü yumurta temelde e, bu D N A'daki hasarı tamir etme mekanizmasına sahip olan hücre aslında. Dolayısıyla onun yaşı bizim açımızdan çok büyük önem arz ediyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda neler duymak istiyorsunuz? Bana yazın lütfen. Videoları beğenirseniz de çok mutlu oluruz. Abone olmayı da unutmazsak harika olur. Çünkü bugün siz izliyorsunuz. Yarın birilerinin daha belki ihtiyacı olan, bu hizmete ulaşamayan birilerine ulaşacak sayenizde. Dolayısıyla bu konudaki desteğinizi esirgemezseniz çok çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.